Merhaba sevgili izleyicilerim. Ben kardiyoloji uzmanı Dr. Hamit Çelik. Bugün size şekeri kestiğimizde bedenimizde ne gibi değişiklikler olur onu izah edeceğim. Kısacası gözleriniz daha iyi görmeye başlayacak ve bulanıklık azalacak. Böbrek fonksiyonlarınız iyileşecek. İdrardaki şeker oranı azalacak. Atar damarlardaki iltihaplanma, fazla glikozun pas etkisi azalacaktır. Şeker sadece yağa değil, kolesterole de dönüştüğü için kolesterol değerleriniz iyileşecek, enerjiniz artacaktır. Sinir ve beyin fonksiyonlarınız iyileşeceği için hafızanız, odaklanmanız, konsantrasyonunuz, ruhsal durumunuz da iyileşecek ve çok daha mutlu hissedeceksiniz. Yüzünüzdeki şişkinlik azalır ve daha ince görünür. Vücut yağlarınızdan kilo vereceksiniz. Daha iyi bir cilde sahip olacaksınız. Deri dahil her yerdeki iltihaplanma azalacağından sivilce, kırmızı döküntüler gibi dermatitler düzelecektir. Sağlıklı bir yaşam, bu tarz kısa süreli besinleri kesmek elbette vücuda katkı sağlayacaktır. İlaçsız su diyeti tedavisiyle hem diyabet riskinden hem de kronik hastalıklarınızdan tamamen kurtulmak mümkündür. Su diyeti tedavisiyle vücudun otofaji sistemi devreye sokulur ve vücudun iltihaplarını ortadan kaldırır. Sindirim sisteminin dinlenmesi sayesinde tüm enerji hücre yenilenmesine, enflamasyonun azalmasına, toksin ve atık maddelerin vücutta atılmasına yönelir. Kronik hastalıklarınızda kalıcı kurtulmak için su diyeti tedavisi yapmalısınız. Son 4 yıldır yaklaşık 36 bin hastaya uygulanan su diyeti tedavisi, bu rahatsızlığın kalıcı olarak ortadan kaldırılmasını sağlamaktadır. Bu tedavi, hastanın kilo ve boyuna göre 30 gün, 60 gün veya 90 gün boyunca uygulanır. Su diyeti tedavisinin temel amacı, vücudun otofaji sistemini aktive ederek vücutta biriken çöpleri, toksinleri ve ağır metalleri temizlemektir. Tedavinin 3. gününden itibaren vücudun otofaji sistemi devreye girer ve 30. güne kadar vücuttaki toksinlerin %80'ini temizler. Bu sayede damarlardaki kan toksinlere maruz kalmaz. Böylece hem sinir iletimi hem de beyindeki salgı mekanizması toksin içermeyen temiz kan ile çalışır. Peki su diyeti tedavisi nedir? Su diyeti tedavisi ilaçsız, tek besinle yapılan bir tedavidir. Temel amacı, vücudun otofaji sistemini çalıştırarak vücudu çöplerden ve toksinlerden arındırmak ve kronik hastalıkları kalıcı olarak yok etmektir. Kronik hastalıklardan kurtulmanın tek çaresi ilaçsız su diyeti tedavisidir. Sonuç olarak, kronik hastalıklar günümüzde kalıcı bir tedavisi yoktur. Ancak ilaçsız su diyeti tedavisi ile bu hastalıktan kalıcı olarak kurtulmak mümkündür. Herkes bir gün bu su diyeti tedavisini mutlaka yapacaktır. İlaçsız tedavi mümkündür.